Ben acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem vapur tüdüklerini, martı çalıklarını. Dalgalar her gün bir başka kıyı atar beni. Duyarım yosunların benim için ağladıklarını. Ölüyüm çoktan, bir baksana gözlerime. Gör içindeki o kanlı cam kırıklarını. Bu ne karanlık, bu ne zindan gece böyle. Bütün gemiler söndürmüş ışıklarını. Ben acılar denizi olmuşum. Yaklaşma. Sularım tuzlu. Sularım zehir zemberek. Baksana. Herkes içime dökmüş artıklarını. Bu karanlık bitse artık. Bir ay da olsa. Bir deli rüzgar çıksa, alıp götürse yılların içimde bıraktıklarını.